Ablam. Ee, ablama şimdi <clears throat> neler oldu diye düşünebilirsiniz. Neler olduğunu söylüyorum. Kalk ablam. Ablam kaşlarını yaptırdı, saçını yaptırdı, sonra e, belini incelttirdi, sonra burnunu... <coughs> Hayır, öyle şeyler olmadı arkadaşlar. Sadece saçıma kaynak taktırdım. Evet, ablam saçını keserse yine eskisine döner. Aynen, sadece saçıma kaynak taktırdım. Ve artık boyu uzun. Ya of ya! Ama abla artık boyun uzun, yalan mı? Neyse. Boyum uzadı arkadaşlar. Bakar mısınız? Boyum bayağı uzamış. Ee, biraz kilo verdim. Yani o şekilde. Neyse, artık videoya başlayalım. Ben çok güzel bir kadın olduğumu düşünüyorum. Ve burnumu da yaptırdım. Evet arkadaşlar, orayı yaptırdım. <laughs> Cidden burnumu yaptırdım. Çünkü yamuktu. Yamuk değil abla. Senin burnun çok güzeldi. Yamuktu ya. Yamuktu mu ya? Hayır, değildi. Neyse. Şimdi arkadaşlar size neler olduğunu anlatacağız. Arkadaşlar öncelikle bizim bir ay içerisinde video atmama sürecimiz şöyleydi. Arkadaşlar YouTube'a video atmamız yasaklandı. Ee, o yüzden hiçbir şekilde YouTube'a video atamadık. Ve bütün videolarımızı da niye sildik derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımıza önem vermediğimizi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, videolarımıza önem vermiyorduk ve bence bu yaptığımız doğru değildi. Ve biliyor musunuz, Toca Life'a bir sürüm geldi. Bu sürümden hiçbirimiz memnun değiliz. Maalesef ki biz de hiç memnun değiliz. Ama arkadaşlar maalesef ki bu sürümü kaldıramıyoruz. Biz bu sürümü kaldırmayı başardık bir şekilde. Arkadaşlar bizim e, Toca Life'ımız, yani bizim hayatımız eski sürüm olduğu için bizde öyle şeyler yok ve biz hayatımızdan gerçekten çok memnunuz. Aynen, biz hayatımızdan memnunuz. Aynen, biz gerçekten memnunuz hayatımızdan. O şeklinde bir değişiklik yok yani. Taşındığımızı falan sanmışsınız, biz taşınmadık. Yani hala aynı, sürekli ikide bir nasıl ev değiştirelim biz? Aynen arkadaşlar, yani ikide bir ev değiştiremeyiz. Aynen. Ee, şimdi olanları anlatıyorum. Arkadaşlar yani çocuklarda, Lina'da, işte Bora'da, ne diyeyim Nil'de falan Aybars'ta işte bir sıkıntı yok. Yani sadece aileden ablam değişti resmen. Aynen, onun dışında hiçbir şey olmadı. Bir de ben saçlarımı değiştirdim arkadaşlar. Aynen, bir de e, saçını değiştirdi işte. Bu arada çocuklar nerede derseniz onlar üst katta oyun oynuyorlardı. Dur ben çağırayım abla, sen de o sırada kamerayla konuş. Tamam. <clears throat> Çocuklar! Hadi üst kata çıkmayayım, gelin hemen. Tamam anne, geliyoruz. Ya of Lina, ben ilk geleceğim. Neyse, asansör biri ikinci kata gidiyor. Evet arkadaşlar, yani siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Güzel mi? Ya! İlk ben geleceğim. Ha ha, arkada kalmıştı ezik. Ha ha, patla, ilk ben görüneceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ya öf ya Lina, ben gelmiyorum ya. <coughs> Bak burada zaten hastayım, tamam mı? Seninle uğraşamam. Aa! Hasta olsan ne yazar ya, hasta olsan ne yazar? Bunun için ağlamayacaksın değil mi ezik Bora? Ya sensin ezik bak. Hadi bir şey yapsan kızlara el kaldırmaz bir kere. Kaldırılmaz bir kere, tamam mı? Of! Ben gideceğim ha ha. Ya Boya! Bak ben senden daha hızlı koşuyorum, tamam mı? Abartma işte. Neyse, ilk selamı ben verdim. Hadi. Yandan. Ya ne içiyorsun? İçmedim. İçtin. İçmedim Bora. İçtin Lina. Aa çocuklar artık kavga etmeyin. Of ya. Çekil. Biz geldik. Allah'ım ya Rabbim ya. Hala kavga ediyorsunuz çocuklar. Artık şu kavganızdan bir vaz mı geçseniz? Geçemeyiz boşver. Ya bak Boya. Sen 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 kavga etmesen biz zaten kavga etmeyiz ezik. Ya sensin ezik. Oh. Sabır ya Rabbim. Beni lütfen kurtar şu evden. Ay sen de vır vırlayıp durma Allah aşkına. Ben mi vırvırlıyorum? Ay bir de anne siz başlamayın zaten sinirleyip tavan oldu. Sabır ya Rabbim ya. Ver, verin şu kumandayı. Ya videonun ağzını ettiniz ya. Öf. Ver şunu. Devam ediyoruz. Gelin siz de. Hay babam gelsin beni alsın lütfen. Ben bir dakika daha bunun yanında durmak istemiyorum. Evet, video çocukları barıştırıyoruz videosuna döndü. Ya abla sen ne konuşuyorsun? Sen farkında mısın? Neyin farkında mısın abla? Allah'ım ya, benim çocukları barıştırmaya çalışıyormuşuz. Gel şurada video çekeceğiz. Nasıl kavgaymış? Bak annem gelince araşırı boştun. Hayır, biz abla kardeşiz. Aramız bozuk değil bizim. Sizin yüzünden sinirleniyoruz.
Hı. Sinirlen, sinirlen sen işine yaşar sanki. Ya bak yanımdan oturma bak. Lan bura benim evim, çık lan. Çık, çık, çık evimden. Sen kime? Teyze. Ne oldu teyzeciğim? Yine ne oldu? Ya üf. Boya beni evden kovuyor. Ya bak terbiyesiz ya. Hayır kızma çocuğa, olur öyle şeyler yani. Çocuk bunlar daha, onların aklına mı uyuyorsun sen? Hayır ama ben ona öyle öğretmedim. Bora. Ne var anne? Sen niye Lina'yı evden kovuyorsun? Gitsin, burası benim evim. Bak Bora vallahi senin saçından tuttuğum gibi yere yapıştırırım. Asıl ben seni şu saçından tuttuğum gibi yere yapıştırırım. Bak Bora şakam yok benim ha. Benim çok şakam var, sanki seninle oyun oynuyorum ezik. Yaptığın hoş değil. Sen yaptığın çok hoş sanki. Çocuklar artık kavga etmeyin. Bora sen de kızı falan evden kovamazsınız. Barışın hemen.
Yani tavsiye oluyor da senin kaynatam geldi. Çorba yapmıştım.
Aynen bak benim hiçbir daimle şakam yok, yapmaşın. Ya benim çok mu şakam var Lina? Ya şaka gibi resmen bana küfür edip duruyorsun Bora. Yaptığının hoş olmadığını sana öğretmeye çalışıyoruz şurada. Senin de yaptığın hoş değil Lina. Senin de Bora. Teyze sonra niye beni suç kalıyor ya? Yeteyin gidin artık ya. Ben gidiyorum eve anne zaten. Anahtar nerede? Kızım dört yaşında ufacık küçücük şu kadar boylu bir tane kızsın. Seni kaçırırlar. Ha ben onu hiç yaşam. Ya bana ne ya, kaçırırlarsa kaçırsınlar. Sen bilin nasıl kal da neler oluyormuş gör.
Ben bir hafta hiçbir konuya konuşmak istemiyorum.
Sıktı artık, sıktı sıktı. Sıktı. Başka çocuk doğuramazdı sanki sen teyze. Aa! Aa Bora çok terbiyesizlik yapmaya başlıyorsun. Terbiyesiz o terbiyesiz. Tutmayın beni. Ya Bora. Ya Boracığım. Durur musunuz? Aa! Çocuk. <laughs> Çocuklar. <coughs> Ya öf çocuklar. Abla. Bora'yı tut. Aa, kolum paramparça oldu Bora. Teyzenin canını yakma. Arkadaşlar. Lina.
Ya git teyze ya. İstemiyorum hiçbirinizi. Gidin ya. Boracığım ne yapıyorsunuz siz öyle? Ben ne yaptım sanki? Sen mi ne yaptın? Aa, mumlara sıkıştım. Açın şu kapıyı, benim boyum yetmiyor. Küçücük bir şeysin, hadi aç kolaysa. Bak açarım sonra anne, teyze jolt olursun. Ne olurum ne olurum? Üf tamam, anneme söyleyeceksin yine değil mi? Evet. Lina bana ya üf teyze. Tamam tamam demiyorum. Ya yemek yemeğe geldim teyzeciğim. Şurada bir video çekelim dedik ha. Ya bırak bunlar istediği gibi kavga etsin. Gel lan buraya. Ay ben şaka yaptım. Bora dur. Ha geliyorum geliyorum. Duy sen duy duy. Duy geldim ben. Hadi kışlara el kaldırsana. Hadi sen kışlara el kaldırsana. Bora, Lina'cığım. Teyze tutma beni. Hadi kaldırsın bana el. Bak geliyorum. Hayır. Hayır. Kavga etmeyin çocuklar. Her seferinde böyle yapıyorlar. Sonra da gram barışıyorlar yani. Ya barışmayacağım bu sefer ya. Benim artık bu hayatta bir kuzenim yok. Hayır öyle demeyeceksin ama. Senin bir kuzenin var. Var. <laughs> Var. Ve kuzensiniz artık. Nüfus cüzdanında öyle yazıldı. Yanlış mı dedim, ne dedim bilmiyorum da. Yani. Ya bana ne bana ne ya. Kuzenin olmak istemiyorum zaten. Her şey senin yüzünden. Aileyi mahvediyorsun, tamam mı? Ben mi aileyi mahvediyorum bu ya? Sen etmiyorsun çünkü şu ailenin düzenini bozmuyorsun. Sadece bu iş bana kalıyor. He mi Bora? Öyle Lina. Gıcık. Sensin gıcık bak. Hayır teyzeciğim. Ya gel ya gel gel gel. Aa saçımdan çekiyor. Bırak saçımı ya bırak. Ay çocuklar. Aa, ay çocuklar siz kuzensiniz, yapmayın. Of. Gel onu kimse benim elimden kaldıramaz. Bana gıcık dedi ya. Bana küfür etti. Hakaret etti bana. Duydunuz değil mi? Gıcık küfür değil, hakaret gibi bir şey herhalde. Neyse. Ya çocuklar susar mısınız artık? Ya gelsin gelsin. Kışlara el kaldırıyor öyle mi? Kışlara el kaldırılıyor. Gel lan. Ya of. Oh iyi yaptım, saçınca çektim. Bora ne yapıyorsun sen?
Aa, tamam tamam çocuğa kızma. Ya ne yapıyorsun Bora? Hak etti anne, tamam mı? Hak etmedi Bora. Gel teyzeciğim. Ha. Ya yaptığını gördün mü teyze? Gördüm gördüm. Lina ver onu elime, şakadan yapıyor. Ne alaka teyze? Lina. Sen Bora'ya nasıl trip attıysan, üstüne iftira attıysan o da sana atar bak. Hele ki bir açsın. Yalan söylüyor teyze. Bora yine yalan söylüyorsan ben seni ne yapacağım Bora? Lime lime yiyeceğim Bora. Hayır yalan söylemiyorum. Yaptı öyle bir şey. Neyse artık bırakıyorsunuz, tamam mı? Barışın hemen. Özür dilerim canım kuzenim. Ben de seni çok seviyorum ya. İyi kızsın ha. Sen iyi oğlansın. Seninle asla kavga etmeyelim bir daha. Aman tanrım. <laughs> Öksürmekten gülemiyorum da. Dur bekle. Anne şaka dedik ama. Var ya iyi kavga ettik. Şimdi yine kavgaya başlayacağız, tamam mı? Tamam, telefonu al. Bu benim ya, ben oynayacağım. Ay yine kavga başladı. Bak kızım senin saçını başını yolayım. <laughs> Çok gülmesene ya. Çocuklar verin o telefonu. Telefon kavgası etmenizden bıktım. Ya senin dur. Of boya. Senin yüzünden oldu. Keşke seninle kuzen olmasaydık. Bunlar daha az önce saklanıyordu. Hadi barışıyorsunuz tamam mı artık? Ay canım kuzenim ya. Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Ay ben de seni çok seviyorum. İyi kızsın. Sen de iyi erkeksin ha. Bir daha hiç kavga etmeyelim. Ay ben gidiyorum, daha fazla kavga olursa bir şey demeyeceğim. Neyse. Çocukların kavgasından yapamadık bile. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Yani çocukların kavgasıyla geçti. Yani kısacası şu bildirme videosuydu bu, bir bildirme videosuydu güya. Sizi çok ama çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşçakalın. Ya Bora git ya. Hoşçakalın. Ya bak git.